Dünya devi oyun şirketini kötü yola düşmekten kurtaran adam. Allah Allah.
Oyun dünyasının en büyük devlerinden biri olan Nintendo'nun günümüze gelene kadar bir dolu iş yaptığını biliyor muydunuz?
Nintendo.
Aralarında genel ev işletmeciliği bile var, yani öyle bir yelpazeden bahsediyorum. Ve şirketin dibinde
Nintendo'ya bak sen la.
çalışan bir adam işleri öyle bir değiştiriyor ki yani insan inanılmaz hayranlık duyuyor. Ya bu Nintendo'nun çok ilginç bir hikayesi var ya. Şimdi ilk kuruluş bin sekiz yüz seksen dokuz. O zamanlar geleneksel kart oyunu satan bir şirket olmak için kuruldu. Adı da Nintendo Kenpai'ydi.
Tamam.
Kurucusu da Fusajiro isimli bir Japon girişimciydi. Fusajiro şirketi yıllarca başarıyla götürdükten sonra bir Japon geleneği olarak ailesinden birine şirketi devretmek istedi. Ve bunun için de damadı Sekiryo Kaneda'yı seçti. Sekiryo da
Oğlum ben yine gözlükle bile gözümü kasıyorum, şey yapıyorum. O kadar alışmışım ki.
yıllar boyunca şirketi başarıyla yönetti, kart işlerinde başarı sağlamaya devam etti ama zamanı geldiğinde kendisinin şirketi bırakabileceği bir erkek çocuğu yoktu. Malum bin dokuz yüzlerin erken dönemleri, o zamanlarda Japonya'da kadınların iş hayatındaki rolü yok denecek kadar az. O yüzden de Sekiryo'nun bir erkek çocuğa bırakması gerekiyordu şirketi. Kendisi ailesine bakınca bırakabileceği tek kişinin torunu Hiroshi olduğunu fark etti. Ve bu durumu kabul etti. Kabul etti diyorum çünkü Hiroshi'nin, yani torununun aklı pek bu taraflarda değildi. O daha çok gezmeyi tozmayı destur edinmiş, üniversiteye gidiyorum ayağına sağa sola takılan bir gençti.
He.
Yani çok böyle bu taraklarda bezi yoktu. Ama ne olduysa oldu ve bir gün Hiroshi korktuğu haberi aldı. Dedesi Sekiryo ölüm döşeğindeydi ve son isteği Hiroshi için bir kabustan beterdi. Şirketi Hiroshi'ye bırakın. Böylece Hiroshi eğlence ve zevk dolu üniversite yıllarının arkasında bıraktı ve sıkıcı oyun kartlarıyla dolu aile şirketinin başına geçti.
Mekan cennet olsun.
Nintendo o dönemde de kart oyunlarını işleri iyi götüren bir şirketti ama Hiroshi için işlerin böyle devam etmesi yeterli değildi. Madem bu şirketin başına beni geçirdiler, o zaman benim dediğim olacak diyordu. Şirketteki gelenekselci çalışanlar ve akrabalarının sözlerine kulak asmadan şirketi modernleştirme kararı aldı. Ne yaptı mesela? Japonya pazarından çıkıp daha batı pazarına hitap eden kartlar üretmeye başladı. Hatta Walt Disney ile bir partnerlik anlaşması imzaladı. Bunun sonucunda Disney karakterleriyle dolu oyun kartları üretti. Ve başarılı da oldu yani, satışları bir süre ciddi miktarda arttırdı.
Aleykümselam.
Ardından seneler geçti, altmışlı yıllara geldik ve kart işi yavaş yavaş sönmeye başladı. Artık Nintendo'nun ürettiği bu kartlara ilgi yoktu. Ve işler bir anda Nintendo adına yokuş aşağı gitmeye başladı. Ve bu durum Hiroshi'de öyle bir çaresizlik yarattı ki farklı sektörlere adım atma ihtiyacı hissetti. İşte bu noktada da o genel ev işletmeciliği dediğim kısım geliyor aslında. Ya sadece bu değil, taksi servisi falan da açmışlar. Geniş bir
Allah Allah.
yelpaze yani, ne olursa denemişler, hangisinden tutturursak diye düşünmüşler. Ama hiçbiri de istedikleri kadar etkili sonuç vermemiş. Tabii şirkettekiler de farkında, Hiroshi de farkında, yeni bir şeyler gerekiyordu şirkete. Uzun yıllar boyunca ayakta tutacak yaratıcı şeyler. Ama Hiroshi'nin kafası açıkçası pek yaratıcılığa basmıyordu. O daha çok bir şeyleri bulup getirmek, yaratıcı insanları şirkete katmak gibi işlerden anlıyordu. Daha önce yaptığı Disney ile olan anlaşma aslında bunun bir göstergesi. Yani olan bir şeyi alıp bulup şirketine adapte etmişti. Nintendo bu şekilde çaresizce kart satışlarından para kazanmaya çalışırken Kyoto'da taze üniversite mezunu bir elektrik mühendisi iş arıyordu.
Tamam.
Bak şimdi bambaşka bir hikaye. Bu yeni mezun mühendis arkadaş her yeni mezunu yapacağı gibi birçok teknoloji firmasına başvuru yapıyordu tabii ki. Fakat tam anlamıyla istediği işi bir türlü bulamıyordu. Başvuru yaptığı şirketlerden biri de Nintendo'ydu ve Nintendo kendisini görüşmeye çağırmıştı. Hatta kendisini işe de almak istiyordu ama bir sıkıntı vardı. Onu bir mühendis olarak değil, kartların üretildiği makineleri yağlayıp bakımını yapan Bir yani teknisyen olarak işe almak istiyordu.
<laughs>
Kendi kalibresine göre düşük bir iş olsa da yeni mezun mühendis arkadaşımız çaresiz kaldı ve Nintendo'nun teklifini kabul etti. Aslında günümüz özeti gibi olmuş bir yandan.
Tamam.
Baktığınız zaman abi iş çok zor bir iş değildi. Öyle çok maaş kazandırmıyordu, çok bir şey yapmıyordu ama onu çok yormuyordu da. Bu yeni mezun mühendis arkadaşın kendine ayırabileceği bir sürü boş vakti kalıyordu. Ve bu boş vakitlerinde de kendince oyuncaklar tasarlıyordu. Bir gün iş yerinde kendi tasarladığı oyuncaklarla oynarken atölyeye teftişe gelen Hiroshi'ye yakalandı. Tabii mühendis korku dolu gözlerle patronuna bak kaldı böyle, eyvah sıçtık der
Ama bak bu patron diyecek ki lan sen neler yapıyorsun, hoşuma gitti.
gibi. Ya Hiroshi'nin ona kızacağını, belki de kovacağını düşünerek açıklamalar yapmaya çalışıyordu.
Aleykümselam.
Yani ya patron kusura bakma gibisinden. Ama Hiroshi'nin aklında bambaşka bir şey vardı. O hiç ona takılmamıştı yani. Onun kafasında mühendisin elindeki oyuncak vardı. Bu oyuncak Hiroshi'nin ilgisini acayip çekmişti. Hemen mühendis odasına çağırdı ve akla mantığa çok sığmayan bir şey söyledi. Dedi ki bu oyuncaktan bir milyon tane üretebilir miyiz? Tabii mühendis bunu duyunca şok oldu yani.
Oo.
Azar yiyeceğim derken bambaşka bir iş fırsatıyla karşı karşıya kaldı. İkili hemen oyuncak üzerine böyle bir istişare yaptılar, fikir ürettiler ve ufak tefek oynamalar yapıp bildiğin üretime geçirdiler bu oyuncağı. Yeni mezun mühendisin mesai saatlerinden arta kalan vakitlerinde böyle yani sağda solda bulduğu malzemelerle yaptığı bu oyuncak Ultra Hand ismiyle seri üretime girip satışa sunuldu. Görünürde çok basit bir oyuncak olsa da fazlaca beğenildi. altı yüz yen yani beş buçuk dolardan tam iki milyon ünite sattı bak, iki milyon ünite ve bu satış şirkete can suyu oldu.
İla.
Bildiğin Nintendo'nun kaderi değişti yani. Bu başarının ardından da zaten bizim yeni yetme mühendis Nintendo'nun Ar-Ge departmanının başına geçti. Bildiğin araştırma ve geliştirme departmanının başına geldi adam ve şirkette yeni bir dönemin öncüsü oldu.
Vay.
Bu yeni mühendisimizin adı Gunpei Yokoi'ydi. Nintendo'yu batmaktan kurtaran adam da desek yanlış olmaz.
Gunpei Yokoi.
Oyuncak üretmek. Tabii Yokoi sadece Ultra Hand üretip durmadı. Nintendo'yu oyuncak alanında zirveye oynattıracak yeni işlere de imza attı. Ancak oyuncak tarafında işler giderken yeni bir sektörde dünyada konuşulmaya başlanır hale gelmişti. yetmişli yıllara yaklaşırken artık yavaş yavaş video oyunları insanların hayatına giriyordu. Nintendo'nun da video oyun sektörüne bir ilgisi vardı. Özellikle de yetmiş üç yılından sonra bu ilgisi daha da arttı. Neden yetmiş üç yılı? Çünkü o dönemde küresel petrol krizi patlak vermişti. Ve Nintendo dahil pek çok firma finansal anlamda bir sıkıntıya düşmüştü. Daha fazla nakde, daha fazla kazanca ihtiyaçları vardı. Oyuncak işlerinden yeteri kadar kazanmış olsalar bile belli bir noktadan sonra artık o ihtiyaçlarını karşılamıyordu. Nintendo bu alanda birkaç deneme yaptı. Hatta bir tanesi ilkel bir konsol denemesiydi ama
Sadece Japonya'da satılan bir ev konsolu. Nintendo'nun ilk konsolu.
tam tutturamadı. Birkaç tane oyun yapan firmayla anlaştı. Onların oyunlarını dağıtmaya çalıştı ama oradan da böyle voley vuracak kadar büyük bir kazanç elde edemedi. Bu tarafta da bir çıkış yolu yakalamaya çalışıyordu. Burada yine Gunpei Yokoi devreye girdi. Kendisi çok enteresan bir şekilde abi yepyeni bir sektör oluşturacaktı ama henüz bunun farkında değildi yani. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş yedi yılını gösterirken Gunpei Yokoi sıradan bir tren yolculuğu yapıyordu. Yolculuk yaparken de etrafındaki insanlara öyle gelişigüzel bakıyordu. O sırada da gözüne bir iş adamı takıldı. Bu iş adamı hesap makinesiyle bir şeyler yapıp vakit öldürüyordu. Yani gerçekten hesap makinesiyle bir işi olduğu için değil de tren yolculuğu bitene kadar oyalanayım diye hesap makinesine tuşlara basıp duruyordu yani. Yokoi bir mühendis olarak bunu görünce aklında bir şey canlandı. Dedi ki aslında cebe sığacak boyutta bir interaktif
Ee, şöyle bir şey yapsak adam onunla oynasa.
oyuncak üretseydik insanlar böyle sıkıcı yolculuklarda onları eğlendirecek bu oyuncağı seve seve satın alırlardı. Yokoi kafasında bu fikirle meşgulken o sırada patron Hiroshi'nin de şoförü hastalandı. Şimdi ne alaka diyeceksin, dram filmi gibi ama var bir <laughs> alakası. Şundan dolayı enteresan bir konu, Japonya'daki arabaların direksiyonu sağ tarafta yer alıyor.
Zaten bunu pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Fakat Hiroshi'nin yurt dışından getirdiği fiyakalı limuzinin direksiyonu sol taraftaydı. Dolayısıyla herkesin kullanabileceği bir araba değildi bu. Yani şoför hastalanınca yerine başka şoför bulamıyorlardı soldan direksiyonlu araba kullanabilecek.
He.
Hiroshi'nin etrafında bunu yapabilecek bir kişi vardı. O da Gunpei Yokoi'ydi. Dolayısıyla Hiroshi Yokoi'den şoförün yerine birkaç günlüğüne geçmesini istedi.
Yokoi'ye bak la sen.
Tabii Yokoi için bu hakaret gibiydi yani. Ben senin şoförün müyüm kardeşim diye düşünüyordu ama Nintendo sonuçta. Yani böyle geleneksel şirketlerde abi patronun sözünden öyle kolay kolay çıkılmıyor. Patron şirketi, çok kurumsal yapı yok. Bu yüzden de Yokoi bunu el mahkum kabul etti. Bu şoförlük yapma sırasında da abi muhabbet açmak amacıyla aklındaki bu yeni fikirden bahsetti Hiroshi'ye. Eğer cebe sığacak bir oyuncak yaparsak bu iş tutar falan diye konuştu. Sonuçta trende gördüğü adamdan dolayı aklında böyle bir şey kalıyordu. Yolculuğun sonuna geldiklerinde Hiroshi'ye baktı şöyle bir, çok fikirden etkilenmiş gibi görünmüyordu. Herhalde dedi yani fikrim beğenilmedi. Fakat bu konuşmanın bir hafta sonrasında enteresan bir şey oldu.
Beğendi beğendi o beğendi.
Hiroshi Yokoi'yi yanına çağırdı. Bak dedi, seni kimle tanıştıracağım. Yokoi merakla içeri girdi ve Hiroshi'nin yanında dönemin en büyük hesap makinesi üreticisi olan Sharp'tan bir yetkili gördü. Yokoi şimdi anlamaya çalıştı mevzuyu ya ne alaka hesap makinesi üreticisi yani ben anlamadım gibisinden bakışları vardı. Hiroshi de dedi ki hani senin bir proje vardı ya, hesap makinesi parçalarıyla oyuncak yapacaktın, al işte sana adamını getirdim. Yokoi bunun üzerine daha da şaşırdı çünkü Yokoi'nin anlatmak istediği şey hesap makinesiyle bir oyuncak yapmak değildi.
Oha. Hesap makinesi değil.
O boyutlarda bir oyuncak yapsak tutardı fikrine gitmişti o. Ama Hiroshi bunu tam olarak doğru anlamayıp hesap makinesiyle bir şey yapacaktı herhalde deyip öyle bir buluşma ayarlamıştı.
<laughs>
E Yokoi de burada ben bunu demek istemedim diye çıkış yapamadığı için ikili böyle buluştu bir anda. Hakikaten de hesap makinesiyle bir şey yapılabilir mi? O teknolojiyi kullanarak bir oyuncak yapabilir miyiz diye kafa yormaya başladılar. Ve bu kafa yormaların sonucunda ortaya gerçekten de verimli bir ürün çıkartmayı başardılar. Game Watch isimli ikonik bir ürün çıktı ortaya. Mantık olarak hesap makinesi teknolojisini kullanıyordu ama aslında kendisi bir oyuncaktı. İçerisinde iki tane oynanabilir tuş vardı, onun dışında üç tane menü tuşu vardı. Bunlarla böyle Ball isimli, bildiğin top isimli bir oyun oynuyordun. Bu alet şirketi oldukça heyecanlandıran bir ürün gibi dursa da iki büyük derdi de vardı. Birincisi Game Watch'un içerisinde sadece bir tane oyun olabiliyordu. Yani siz yeni bir oyun almak istediğiniz zaman otomatik olarak yeni bir konsol da almanız gerekiyordu.
He, yeni Game Watch.
E bu da doğal olarak çok karlı bir operasyon gibi gözükmüyordu. İkincisi de cihazdaki tuşlardan bir tanesinin asıl kullanım amacını bir türlü yapamadılar. Normalde bu tuşun farklı bir fonksiyon olması gerekiyordu ama bir türlü o fonksiyonu yapamamışlardı. O yüzden de buraya başka bir şey düşünmeleri gerekiyordu. Düşündüler ve akıllarına şöyle bir fikir geldi. Bu tuş saat gösterecek bir tuş olacaktı. Siz buna bastığınız zaman sağ üst köşede saat kaçsa o yazacaktı.
Saat çıkacak.
Bu sayede bu aslında el konsolu olan şeyi bir el konsolu gibi değil, dijital saat gibi pazarlayacaklardı. Ve pahalı olmasını da böyle açıklayacaklardı. Aslında bu bir saat, oyuncak değil diyeceklerdi. Adının da Game Watch olmasının sebebi bu aslında. Ben Game Watch diyorum da Game and Watch orijinal adı.
He, Erkan hoş geldin.
Ama Game Watch artık dilimize öyle alışmış. Bugünden bakınca ne acayip değil mi? Hani bunu bir oyuncak gibi satmak istemiyorlar.
Sonra Game Boy oluyor amına. Nasıl Game? Game Boy Nintendo'nun muydu la? Game Boy'u nasıl şey yapacaklar?
Çünkü bir öyle bir piyasa yok. Yani el konsolu gibi pazar zaten yok. Onun yerine saat olarak satarsak hem fiyat etiketinin hakkı verilir diye düşünüyorlar. Hem de hani daha alıcısı olur. Sonuçta iş adamlarına satacaklar ya bunu. Nintendo'nun bu oyuncak için planı
Oyun ve çocuk ama boy çocuk demek mi sadece yani?
iki yılda yüz bin satış hedefine ulaşmaktı. üç yıl boyunca hararetli bir şekilde bunu geliştirdiler ve ardından da Game Watch raflarda yerini aldı. Tabi herkes heyecanlı, ne olacak ne bitecek merakla bekliyor ve sonuç olarak hiç beklemedikleri bir şey oldu. Toplu taşımada canı sıkılan iş adamları için yapılan bu oyuncaklar bir anda çocukların gözdesi oldu. Çok kısa bir sürede abi çocuk kitlenin ilgisini çekti ya. Hem de öyle böyle değil, deli gibi. Henüz ikinci ayda yüz bin satışı geçti.
İyi, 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 iyi.
iki yıllık hedefi geride bıraktı. Ve dönemin bir anda en trend oyuncağı haline geldi. Ve Gunpei Yokoi Nintendo'yu bir kez daha kurtaran bir işe imza atmış oldu. Zaten sonrasında Nintendo'yu da biliyorsunuz oyun sektörüne yön veren ev konsollarına, el konsollarına bir dolu oyuna imza atan bir firmaya dönüştü Nintendo. Şu anda da sektörün en önemli devlerinden bir tanesi. Buradaki tüm başarı tabii ki de Gunpei Yokoi'nin değil ama bu başarıdaki en kilit isimlerden biri olduğu da yadsınamaz. Yani kendisi böyle bir el konsoluna imza atarak bir sektör ortaya çıkarttı aslında ki Nintendo da bu sektörden bolca ekmek yedi. Yokoi'nin çok enteresan bir katkısı daha var aslında. Çok bilmediğimiz bir katkısı bu ve enteresan bir hikayesi de var. Tabii bu Game Watch'ların bir sürü versiyonu çıktı. Yokoi de bunların versiyonlarını hep çalıştı. Ve versiyonlarından bir tanesinde Donkey Kong oynanacak. Donkey Kong'u yönetmek için de bir arcade koluna benzer kol yapmak istiyor Gunpei Yokoi. Fakat bu kolu koyduğunda insanlar ona dalga geçiyor çünkü kolu memeye benzetiyorlar. E böyle olunca da reddediliyor bu fikir. Yani böyle çıkmasın abi, bu ne meme gibi falan deniliyor.
Şu an herkes bunu kullanıyor la.
Yokoi da siz misiniz lan bunu diyen deyip başka bir şey düşünmeye başlıyor. Üzerine çalışıyor, bir prototip çıkarıyor ve modern D-pad sistemini ortaya koyuyor. Şu görmüş olduğunuz D-pad'in ilk kullanımı aslında Yokoi'nin yaptığı Game Watch'ta ve biz bunu hala da modern gamepad'lerde görüyoruz.
Ana.
Şimdi bakınca vay be adam ne bulmuş falan diyorsunuz.
Harbi lan.
Hani yani yıllardır kullanılıyor abi, otuz kırk yıldır kullanılan bir şeyden bahsediyoruz. Fakat o zaman Gunpei Yokoi bunu yaptığında sallamıyor lan hiç. Çünkü şöyle bir şey oluyor abi. Şirkette bu ürün için patent alınması gerekiyor. Çünkü her ürünün patenti alınır böyle şirketlerde.
Almıyorlar mı onu?
En ufak şeyden en büyük şeye kadar. Prosedürdür abi. Yani bunun yapılması gerekir. Çalışanlardan birine Yokoi'ye diyor ki abi diyor senin bu yaptığın D-pad için patent alacağız. Gel şuraya bir imza at. Yokoi de diyor ki oğlum benim işim gücüm var. Şimdi beni yorma. Sen kendi adına imzala geç işte. Çocuk da tamam diyor, öyle yapayım o zaman yani madem işin gücün var diye kendi adına imzalayıp patent başvurusunu yapıyor.
Ah.
Ve bugün bile hala da D-pad'in
Az siktir. <laughs>
patentine baktığınızda Yokoi'nin ismini değil de o çalışan arkadaşın ismini görüyorsunuz. Yani adam o kadar <laughs> sallamamış yani ama o sallamadığı şey yani o tek seferlik bir teknoloji gibi düşünmüş belki onu ama o sallamadığı şey bugünün standardı olmuş. Yokoi'nin vedası. seksenli yıllardan doksanlı yılların sonuna kadar Nintendo'da kariyerine devam eden Yokoi'yi anladığınız üzere abi pek çok önemli işe imza atmış bir insan.
Ama bak Game Boy.
Sonrasında da bayağı önemli işlere imza attı bu arada. Hepsine teker teker değinsek videonun süresi bir saat olabilir. Arada başarısız işleri de oldu, yalan olmasın yani. Fakat nihayetinde Yokoi Nintendo'daki kariyerine son vermek istedi. Çünkü kendi şirketini kurmak istiyordu. Nintendo'dan ayrıldı, kendi şirketini kurdu ve şanssızlık odur ki kısa bir süre sonra bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Kendisinin mühendislik bilgisi oyunlarla olan tutkusuyla birleştiği için biz oyunculara güzel miraslar bırakmış. Teşekkürlerimizi de buradan iletelim. Bu sayede böyle hem Nintendo'nun bir dönemine bakmış oluyoruz hem de Yokoi gibi çok enteresan, çok özgün bir insanı tanımış oluyoruz yani. Hani bir sürü tesadüfün bir araya gelmesi gerçekten çok enteresan bir sektöre <laughs> giriş hikayesi yaratmış.
Mekanı cennet olsun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet bu arada Yokoi zeki adammış ama Hiroshi'ye de helal olsun yani. Adamın arkasında durup fikirlerini falan vermiş yani. Burada patronun da önemi çok baba. Hiroshi Reis de iyi şey yapmış yani. Her baba yiğidin yapacağı şey değil. Sus lan sen çalışansın deyip susturabilir yani. Komplocular başladı çete. <laughs> Yok ya, normal vefat etmiştir. bir milyar dolar.